Ben seni hep buradaki gözümle görüyorum. Buradaki Kemal hep aynı. Vicdanlı, merhametli. Hep de öyle kalacak.
Herkese selamlar arkadaşlar. Muhteşem bir tanıtım ile daha karşınızdayım. Tanıtımlar gelmeye devam etsin. Biz çok mutlu oluyoruz diyenler videoyu beğenmeyi unutmasın lütfen. Fragmanları herkesten önce izleyebilmek için kanalıma abone olmayı, bildirimleri açık tutmayı lütfen unutmayın. Yarın yeni bir tanıtım ile daha görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.